Arkadaşlar ee, hesabım daha çok güzel oldu. Daha çok büyüdü. yirmi üç seviye oldum. yirmi dört seviyeye gelmek üzereyim. Yeni ejderhalar da aldım. Şöyle altınlarımızı toplayalım ve sizlere göstereyim. O yeni etkinlik gelmiş. O yüzden öyle altın gibi bir şey çıkıyor. Vay. Şimdi onu, birazdan onu deneyeceğiz. Hemen şu altınlarımızı toplayalım. Arkadaşlar yani elmas ve yemek sıkıntım var. Çok büyük sıkıntı. Yemek çok büyük sıkıntı. Çünkü yeni, yeni ve güçlü ejderhalar aldığım için yemek vermek zorunda kaldım. Büyütmek zorunda kaldım ve bu sefer de yemeğim bitti. Efsanevi aldım arkadaşlar. Efsanevi aldım. Adını da Baron koydum. Elektro, elektrostatik ejderha. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi dört seviye yapana kadar zaten bütün yemeğim ona gitti. Bakalım Play Store hediye kartı alırsam yemek alacağım mecburen. Çünkü yemeğim bitik. Çok güçlü bir ejderha. bin iki yüz, beş yüz elli, yedi yüz elli, bin dört yüz. Bir de ben bunu eğitirsem var ya, içlerinden geçerim yani. Neyse burada e, epik bir ejderham var. Burada kalbi kırık ejderha. on sekiz saat kalmış. Burada da sabah yaptığım bir şeyler, altın ejderhası çıktı. Saf karanlık ejderha falan aldım. Sonra hayalperest zümrüt ejderha. Para babası koydum ismini. İşte gördüğünüz gibi bir de şunu aldım ya, çok güzel bu. Boynuzlu at ejderhası. Şöyle. Bu da güçlü. bin beş yüz, hipnoz bin beş yüz. Çok güzel. Tabi yemeğim kalmadığı için büyütemedim de. Ama yanlışlıkla buna girdik. Şimdi şu etkinliğe bir bakmak istiyorum. Merak ettim. Şu yeni gelen etkinliğe bir giriş yapalım. Wow. Bu özel adaya hoş geldin. Bu senin harita, har, harita konumun, tamam. Talep etmek için. Tamam, bunu talep ettim. elli iste. yüz. Karede bir ödül buldun. Almak için bir ejderhanın tüm...
Anlamadım ben. <laughs> Uluyan. He. Oluşturduğum patikayı kullanarak geri gidebilirsin. Devam et. Aşağı. Eyvallah baba. <laughs> on iste. on. Tamam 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 anladım ben anladım ben. Hmm. He tamam, olayı anladım. O ejderhaların parçalarını bulacağız, onları bize verecek. Bu ne? V R. Arkadaşlar, arkadaşlar ben bunu geçen seneki hesabımla vallahi da aldım, billahi da aldım ve epik, çok güçlü bir ejderha. Çok da güzel bir ejderha. Gerçekten bunu almak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir ejderha. Ben bunu almıştım. Deli gibi sildim oyunumu. Şimdi altmış seviyeydim ya. Vallahi ya. Oo. Yeni gelen ejderhayı da veriyor. Bu ne? Efsanevi. Ejderhalar güzel. Şu neydi? Tamam. Hem. Abi ben anlamadım şu anda ya. Şimdi sonraki parça yüz kırk dokuz istiyor. Sıradaki parça haritada en yakın pozisyona en yakın parçayı meydana çıkaracak. Tamam. Epik. Epik bir şey verdi. Bu mu? Gölgeli mi? Vallahi gölgeli o. Çünkü başka epik yok. Ee, ne yapacağım ne yapacağım? Buraya gideyim o zaman. yüz iste. Aa, param bitti ya. Tamam. Abi tamam tamam tamam. Tamam arkadaşlar, paramız kalmadı ama e, ilerleyen zamanlarda paramız da çoğalacak. Arkadaşlar ee, bakalım ne veriyor, neler veriyor. O Sox for Hamase bende var ya, bu altmış küre var o Hamase ejderhası. Buna bakmıştık. Bu ne? Okçu. Güzel. on yedi saate. Elektrik ejderhası bende yok öyle mi? Nasıl ya? Elektrik ejderhası bende var. Aa, ben şeye göndermiştim. Ejderhama gönderdim ben. Bakın burada. Sallıyorum. Elektrik ejderhası için habibatların tamamen dolu. Bir tane işaret ve de İstemiyorum, istemiyorum.
Hmm. Şu şuna bir bakalım, şu etkinliğe bakalım. Ben üçüncü sıradayım. Tur ikideyim. Şu yirmi elması aldım ama hemen gitti ya. Oo, oo. Çok nadir ejderhalardan veriyor. Ve bunlarda da hiç yemek yok. Vay vay vay. Abicim şuna bakar mısın? Şu çok güzel ya. Çok güçlü de. Arkadaşlar neden savaş yapmıyorsunuz diye derseniz ben de yapamıyorum. Bilmem, ben de bilmiyorum neden yaptığımı, yapamadığımı. Bakın göstereceğim. Gösteremem çünkü savaş hakkım bitti. Neyse anlatayım. Bu gördüğünüz iki kişiyi yendim ama diğerlere üç tane efsane var. Hepsini tek tek denedim. Hepsinde de üç tane efsane var. Şimdi ben bunları nasıl yeneyim? Bakın takımımı da şöyle yaptım. Yapmıştım. Şöyle. Heh. Böyle yapmıştım ve yenemiyorum. Yenemiyorum. Şu takımda yenemiyorum ya. Çok zor ya. Şunu sıfırlamak istersem sıfırlasam mı ki? Hadi sıfırlayacağım ya. Vallahi sıfırlayacağım ya. Sıfırlıyorum arkadaşlar. Yenmeye zorlandığın bir rakip buldun mu? Daha fazla uğraşabilirsin ya da rakiplerin sesini yenileyebilirsin. Yap diyorum. Yani yenemem çünkü iki tane efsane daha lazım. Hı. Evet bir bakalım. Girelim şuna. Sonra tamam. Arkadaşlar savaş hakkın kalmadı. Savaş hakkın kalmadı diyor. Ejderha T V'de bir şeyler var mı? Oo, onları veriyor. Bir de bir de aman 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 neleri veriyor. Ha, küre vereceği için. Ben o baronu efsanevi nereden aldım biliyor musunuz? Şu hani şey var ya, durun göstermek istiyorum, anlatmayacağım. Anlatmayacağım. Dur. Tur ödülleri. Şuradan aldım arkadaş. Sandık efsane. Buradan aldım arkadaş. Şanslı efsane sandığından aldım. Vallahi da billahi da.
Arkadaşlar ittifakımız da var. İttifakımıza gelmek istiyorsanız A Y N K. Niye A Y N K koydun derseniz, çünkü çünkü her aklıma gelebilecek her türlü ismi denedim. King G T, King G T V R bilmem neler işte. Olmuyor. A Y N K aklıma geldi, o da oldu. Bu A Y N K görüyorsunuz. Gelmek isterseniz o yirmi kişi. Tamam, atarım onları. <laughs> Gelirseniz gelin arkadaşlar. Gelmek isteyen bana yoruma yazsın. Ona göre ben yaparım bir şeyler. Şu adayı da aldım ha. Bakın arkadaşlar. Niye bununla bunu çiftleştiriyorsun? Senin en güçlü ejderhaların varken niye bu en bitik ejderhaları çiftleştiriyorsun derseniz, Dragon City Fan diye bir e, kanal var. Linkini aşağıda bırakırım. Bununla bunu adam bu ejderhayla bunu çiftleştiriyor. Ne çıkıyor biliyor musunuz? Efsanevi ya da kahraman çıkıyor. Vallahi de billahi de efsanevi ve kahraman çıkıyor. O yüzden. Ama bu ben olasılığa, olasılıklara baktım. Adam bir daha çiftleştiriyor. Başka videosunda da bu e, kuvvet ejderhası çıkıyor. Kuvvet ejderhasını ben istediğim için bunu bunu çiftleştirdim ve şanslarda da kuvvet ejderhası vardı. Şimdi kuluçkamda dolu. Ee, şuna bakayım. on iki saat. Akşama bu çıktı, altın ejderhası çıkacak ve onu koyacağım. Depomda da ejderha kalmadı. Neyse arkadaşlar, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.